Medipol Sağlık Grubu'nun değerli takipçileri, herkese merhaba. Ben Doktor Bengisu Ay, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Ee, sizlere Medipol Üniversitesi'nin Pendik Hastanesi'nden sesleniyorum bugün. Ee, biliyorsunuz e, gündemimiz Covid. Ee, bir buçuk yıldır tek gündemimiz Covid açıkçası. Ee, her şeyi yavaş yavaş öğrendik, ee, bazı şeylere alıştık, bazı şeylere hala alışamadık. Ama e, hayatımız maalesef hala Covid'de devam ediyor. Merak edilen şeyler var. Bunlardan bahsedeceğiz bugün. E, biliyorsunuz Covid'le ilgili almamız gereken önlemler, yapmamız gerekenler, işte tedavi yöntemleri, aşılar hepsi gündemimiz olacak. E, ben konuyu çok fazla uzatmadan e, direkt sorulara geçmek istiyorum. E, o yüzden Mehmet Bey'in sorusuyla başlıyorum. E, burnumuzu tuzlu suyla veya sirkeyle yıkamak Covid on dokuza yakalanmayı önler mi diye sormuş Mehmet Bey. Şimdi tabii tuzlu su ve sirke, bunlar özellikle sirke biliyoruz ki aslında çok güzel bir mikrop kırıcı özelliğe sahip bir madde ve sebzeleri, meyve, yani daha çok sebzeleri yıkıyoruz. Meyveyi çok yıkamayız sirkeyle. Güzel sirkede iyice yıkadıktan sonra sirkede bekletmek çok güzel bir mikrop kırıcı önlem olabilir ama yani şimdiye kadar e, sirkeyle gargara yapmanın, burnu temizlemenin hani Covid ya da başka herhangi bir mikrobu öldürmekle bir ilgisi olduğu gösterilmemiş. Ki hani böyle yöntemler e, mukoza dediğimiz burundaki ve ağızdaki dokumuza zarar verebileceği için aslında bu zarardan kaynaklı mikropların girişini kolaylaştırabiliriz. O yüzden bu tür yöntemlerden uzak durmakta fayda var. E, Bir enfeksiyon durumunda zaten doktorumuz size işte gargarasını, gerekli ilaçları yazacaktır. Ama dediğim gibi hani bu tür yöntemlerin buruna, boğaza uygulanmasının hiçbir katkısı olmayacaktır. İkinci soruya geçiyorum. Selma Hanım sormuş. Covid on dokuza yakalandığımı nasıl anlarım demiş. Yani şimdi aslında Covid on dokuzun belirtilerinden bahsetmek gerekir böyle bir durumda. Nedir? Bizim çoğu viral enfeksiyon dediğimiz enfeksiyonda gördüğümüz kırgınlık, halsizlik, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrıları, boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı, gözlerde yaşarma, bir böyle işte başta, burunda bir e, daha ağır bir ağrı, yorgunluk gibi şeyler. Bunlar ateş, öksürük, bunlar e, hep bizim soğuk algınlığı e, dediğimiz hastalık grubunun belirtileridir. Yani siz bu belirtileri hissedersiniz ama bunun COVID'e e, uygun olup olmadığını ya da COVID belirtisi olup olmadığını ne siz ne de ben herhangi bir tetkik yapmadan e, söyleyemem. E, böyle bir bulgunuz olduğunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurduğunuzda doktorunuz size gerekli testleri yapacaktır ve o testlerin sonucundaki değerlendirmesine göre COVID olup olmayacağınızı söyleyecektir. Yani COVID on dokuza yakalandığınızı ancak doktor muayenesi ve testlerin sonucunda öğrenebilirsiniz. Hakan Bey'in sorusuna geçiyorum. Hakan Bey de yeni mutasyonun belirtileri de aynı mıdır diye sormuş. Şöyle, e, mikroplar, özellikle virüsler, özellikle koronavirüsün e, dahilinde bulunduğu R N A virüsü dediğimiz virüsler e, çok sık mutasyon dediğimiz e, döngülerden geçerler. Ve bu döngülerden geçmek aslında onların e, kendi kafalarında, hani virüsün kendi kafası içerisinde e, hata düzeltme dediğimiz kendini bir şeylere e, adapte etme durumudur mutasyon. Yani virüs niye mutasyon yapar kendine? O durumu niye yapar? İşte bağışıklık sisteminden kaçmak, işte aşıdan kaçmak, yani kendine bir vücutta tek yapmak için yapar bunu. Yani virüs bunu kendisi için yapar. Ama virüs aynı virüs olduğu için ve vücutta yarattığı etkiler de aynı etkiler olduğu için virüsün mutasyona uğraması belirtilerde bir değişiklik olduğunu göstermez. Yani bir belirti, kas ağrısı, eklem ağrısı, baş ağrısı A mutasyonunda da olur, B mutasyonunda da olur. Bunun mutasyonla bir ilgisi yoktur. Mutasyonun amacı kendisini daha fazla çoğaltmak için e, virüsün uğraş vermesidir açıkçası. O yüzden yani belirti olarak da tabii ki aynı olacaktır. Sadece belki de hastalığın görünme sıklığında e, ve ağır seyretme e, sıklığında belki bir değişiklik olabilecektir. O da e, bağışıklık sisteminden kaçmanın yolunu bulduğu için olacaktır. Sıradaki soruya geçiyorum. Talha Bey sormuş. Covid on dokuz kimleri daha fazla etkiler? Yani öyle bir virüsle karşı karşıyayız ki gerçekten kimleri daha fazla etkilerin net bir cevabı, kanıtlanmış bilimsel düzeyde bir kanıtlanmış bir cevabı yok. Ama genel olarak, olarak sağlık e, çalışmalarımızda biz soğuk algınlığı virüslerinin daha çok işte herhangi bir aslında mikrobik bir hastalığın e, şeker hastası, e, kronik böbrek hastası, tansiyon hastası ya da işte bağışıklık sistemi zayıf olan bazı kronik hastalıklar olan hastalıklar, kanser tedavisi alanlar gibi bağışıklık sisteminin zayıf olması beklenen e, hasta gruplarında e, mikroplar daha fazla e, ağır seyredebilirler.
E, astım hastaları özellikle, sigara içenler, e, K O A hastaları, altmış beş yaşın üstündekiler ve beş yaşın altındakiler, hani bunlar e, genelde bu grup hastalar e, bağışıklık sistemi zayıf olan hastalar oldukları için e, bunlar daha fazla etkilenebilir. Ama bu hiç kimseyi yanlış bir e, yanılgıya e, sevk etmesin. Çünkü hiçbir kronik hastalığı olmayan genç bir hastayı bile e, Covid nedeniyle kaybettiğimiz olabiliyor. Hani bunun dediğim gibi hiçbir şekilde kanıtlanmış, e, bilimsel bir düzeyde ispatlanmış bir e, durumu maalesef yok. E, Neslihan Hanım'ın sorusuna geçiyorum. E, griple Covid on dokuz belirtileri aynı mıdır diye sormuş. E, grip, nezle ve Covid on dokuz arasındaki farklar nelerdir demiş. E, dediğim gibi gripte, Covid'de ya da diğer virüslerde, hani bizim soğuk algınlığı virüsleri dediğimiz e, virüs grubu da grip olarak adlandırdığımız soğuk algınlığı hepsinde aynıdır. Az önce bahsettiğim bulguların hepsi hepsinde aynı ortak özelliktedir. Ama nezle biraz farklıdır. Nezlede daha çok hapşırık, burun akıntısı, böyle burunda bir kaşıntı e, ön plandadır. Nezlede çok fazla böyle bir kırgınlık, halsizlik, eklem ağrısı görmeyiz. Nezlede ateş görmeyiz. Ama grip ve Covid on dokuz e, grubunda e, görebiliyoruz. Bir de Covid on dokuzla beraber gelen çok daha önce görmediğimiz bir koku tat e, kaybı durumu var. Hastalarda çok e, büyük bir oranda koku tat kaybı e, şikayetleri olduğunu görüyoruz. Çok nadiren e, vertigo dediğimiz baş dönmesiyle gelebiliyor Covid hastaları. Çünkü Covid biraz daha böyle pıhtılaşmayla ilgili sıkıntılar yarattığı için vücutta bu pıhtılaşmaların verdiği işte sinir hasarlarıyla ilgili bulgular ön plana çıkabiliyor. Ama genel olarak aslında grip ve Covid'in benzerleri aynıdır. Nezle biraz daha farklıdır bahsettiğim şekillerde olmak kaydıyla. Bengü Hanım sormuş, daha önce hastalığa yakalanıp yakalanmadığımı nasıl anlarım? Şimdi bununla ilgili de çok böyle spesifik, özgül dediğimiz yollar olmadığı için tanı koymamızda bir hastalığın tanısını dediğim gibi ancak bunu da işte bazı testler yaparak görebiliyoruz. Akut dönem dediğimiz hani hastalığın ilk olduğu dönemlerdeki bulgularda ne yapıyoruz? Hepimiz biliyoruz artık P C R dediğimiz burun sürüntüsü, nazofarinks dediğimiz burnu arka duvarından, duvarından aldığımız sürüntüyle teste bakıyoruz. Bu bazı hastalarda e, hastalık olmasına rağmen pozitif gelmeyebiliyor. O zaman ne yapıyoruz? E, kandan antikor dediğimiz bazı testlere bakıyoruz. Ya da parmak ucundan ya da boğazdan aldığımız antijen dediğimiz testlere bakıyoruz. Bunlara baktığımız zaman e, hastalığa yakalanıp yakalanmadığımızı anlarız. Ama mesela diyelim ki ben şu anda hasta değilim ama acaba üç dört ay önce geçirmiş olabilir miyim? Yine o zaman da işte antikor dediğimiz kandan baktığımız testlerle de e, bunu anlayabiliyoruz. Orada doktor değerlendirmesinde çıkan sonuçlara göre hastaya e, yorum yapabiliyor. Evet, siz birkaç ay önce geçirmişsiniz diyebiliyoruz.
Ama bazen mesela o antikorlar e, çok çabuk kan seviyelerinden kayboldukları için bir hasta geçirmiş olsa bile iki üç ay sonra o testin sonucu negatif olabiliyor. Böyle bir durumda tabii ki biz de sizin daha önce bu hastalığı geçirip geçirmediğinizi anlayamıyoruz. Arda Bey'in sorusu on dokuz bulaşabilir mi? Bu gerçekten e, çok e, hala bununla ilgili çalışmaların yürütüldüğü bir e, konu. Aslında koronavirüs ailesi, işte kovid on dokuzun içinde bulunduğu koronavirüs ailesi hayvan grubu e, virüslerdir. Hayvan kaynaklı virüslerdir. Bunların ilk doğadaki var olma e, anları hayvanlarla beraber başlamıştır. Ve bir şekilde hayvanlardaki e, durumun insanlara bir yolla bulaşmasıyla gelmiştir. Yani hayvanlar her zaman koronavirüs için kaynak olabilir. Ama kovid on dokuzun daha şu anda bir hayvandan insana geçtiği gösterilmemiştir. Yani şimdiye kadarki bilgimiz kovid on dokuz evcil hayvan ya da herhangi bir e, yarasa dışındaki hayvandan e, insanlara geçmemiştir. Fakat bazı çalışmalarda insanlardan, mesela kendi evinde bir kovid olan bir aile düşünelim. E, köpeğinden, kedisinden e, bir test alındığında aynı virüsün köpeğinde ve kedisinde de olduğu saptanmıştır. Ama bu kediler ve köpeklerde hastalık bulguları gösterilmemiştir. Yani o anda bir şekilde virüs ona geçmiş ama bir hastalık bulgusu oluşturmamış. Ama bu oluşturmayacağı anlamına gelmez çünkü hayvanlar her zaman koronavirüs için bir konaktır. Sultan Hanım sormuş, kolonya ve dezenfektan kendi başlarına hijyen için yeterli midir demiş. Kolonya e, ve el antiseptikleri dediğimiz dezenfektan diye halk arasında biliniyor ama aslında onlar el antiseptiğidir. E, bunlar tabii ki hijyen için e, yeterlidir ama tek başlarına yeterli değildir. Neden? Elimizde gözle bir gözle görülür bir kirlenme varsa, elimize hapşırdık ya da ne bileyim bir yere, pis bir yere dokunduk. Yani bunu o anda kirli hissimiz varsa elimizde kolonya ve dezenfektan bunu temizlemek için işe yaramaz. Elimizi su ve sabunla yıkamamız gerekir. Ama öyle bir e, his olarak ya da gözle görünür olarak elimizde bir kirlilik hissetmiyorsak o zaman tabii ki kolonya, ama kolonyanın kapağı kapalı olacak. O alkolü uçmamış olacak. Hani alkol uçarsa, çünkü kolonyanın içindeki alkol gittiği zaman kolonyanın hiçbir işlevi kalmaz. Kapağı kapalı şekilde, sıkı bir şekilde kapalı şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. El antiseptikleri de öyle. Bu şekilde muhafaza edilmiş ve elde kirlenme olmamış durumlarda tabii ki yeterli olacaklardır. Bir de süre önemli tabii bunda. Ee, elimizde mesela bir ölçek aldığımız kolonya ya da dezenfektanı iyice kuruyana kadar elimizin her yerine, her ayrıntısına, parmak aralarına, parmak uçlarına, baş parmağı ovalayacak şekilde güzelce yedirmek ve kurumasını bekleyene kadar bu işlemi yapmak gerekiyor.
Nusret Bey sormuş, her öksüren kişi kovid on dokuz hastası mıdır? Bu gerçekten toplumda çok infial yaratan bir durum. Bir toplu taşımaya biniyoruz, birisi öksürdüğü zaman herkes ondan kaçıyor. Şimdi insanlar özellikle bahar aylarında öksürebilirler. Alerjik yapılı bir sürü insan var. Hani e, bir insanın reflüsü olabilir. Hani mide suyu ağzına geldiğinde öksürebilir. Yani öksürük her zaman bir hastanın, karşıdaki kişinin bir mikrobik hastalığı olduğu anlamına gelmez. Dediğim gibi alerjide, reflüde e, insanlar öksürebilir. O anda bir işte burnuna bir şey kaçmıştır, öksürebilir. Öksürükle beraber eşlik eden başka sıkıntı varsa e, daha çok koronavirüsten korkmak gerekir. Grip aşısı e, kovid on dokuzdan korur mu diye sormuş Didem Hanım. Grip aşısı influenza dediğimiz e, virüs ailesinin e, aşısıdır. Covid başka bir virüs ailesidir, koronavirüs ailesidir. Yani iki, iki virüs de aynı virüs olmadığı için grip aşısı koronavirüsten korumaz. Ama e, koronavirüs geçirecek bir insan eğer grip aşısı olmamışsa, bir de üstüne grip alırsa, hani influenza dediğimiz etkeni alırsa hastalık daha ağır seyredebilir. O yüzden e, hem grip aşısı da hem Covid'de ikisinde beraber olmak gerekir. Şerife Hanım sormuş, market alışverişlerinden sonra aldığımız her şeyi tek tek yıkamalı mıyız? Bu da ilk dönemde, salgının ilk zamanlarında çok böyle e, herkesin bir fikir ürettiği bir durumdu. Şimdi marketten aldığımız her şeyi temizlememiz mümkün değil. Sonuçta e, tabii ki sebzemizi, meyvemizi yıkıyoruz. Tabii ki mesela kapaklı konserveli bir şeyi hani şey yaparsın, ne bileyim e, bir nemli bezle. Nemli bezle temizlemek bile yeterlidir. Hani tutup da onları alkolle temizlemeye, ne bileyim ben işte üstüne dezenfektanlar sıkmaya hiç gerek yok. Bunlar çünkü gıda güvenliği için de uygun değil. O e, kimyasalların yenmesi, solunması da çok e, uygun bir şey değil. E, konserve, kutulu bir şeyse nemli bezle silebilirsiniz. Meyvenizi, sebzenizi yıkayabilirsiniz. Ama yani böyle hani böyle saplantılı bir şekilde aldığınız her şeyi temizlemeye çalışmanıza gerek yok. Ya bunlara dokunduktan sonra elinizi sağlamak. Dokunduktan sonra el hijyeninizi sağlıyorsanız korkmanıza hiçbir şekilde gerek yok. E, çünkü hayatı bu kadar zorlaştırmanın gerçekten hiçbir anlamı yok. Necati Bey sormuş, e, maske kullanımında nelere dikkat etmeliyiz? Bir kere maskenin güvenilir bir maske olması gerekir. İnce katlı, hani böyle çok e, e, piyasada böyle ucuz e, tabir edebileceğimiz, hani güvenilir olmayan, e, marka olmayan e, maskelerden uzak durmak lazım. Onlar çünkü bizi korumaz. Ya da ne bileyim ben bazen bez maskeler oluyor. Aslında o bez maskeler de çok ciddi bir koruma sağlamıyor ama tabii ki bariyer olduğu için e, bir önlem e, ifade ediyor. Asıl maskenin e, değiştirme sıklığı önemli. E, bir kere kirlendiyse zaten değiştireceğiz. Yani bir nemlenmesi olduysa, kirlenmesi, gözle görülür bir kirlenmesi olduysa değiştirmemiz gerekiyor maskeyi. Ama eğer bir herhangi bir sıkıntı görmüyorsak maskede gene de iki üç saatte bir o maskenin değişmesi gerekiyor. Çünkü e, or-, oraya yapışmış mikropların tekrar tekrar devir daim olmaması için o maskenin atılıp tazesiyle değiştirilmesi gerekiyor. E, Didem Hanım sormuş, e, ateşli hastalık geçirdim, testlerim negatif çıktı. Covid on dokuz geçirmiş olma ihtimalim var mı? Evet var. E, neden? Çünkü bahsetmiştim. E, mesela o P C R dediğimiz sürüntü testi bazen bazı hastalarda e, negatif çıkabiliyor. E, hastalığın ilk döneminde daha yakın mesela ilk bir haftalık on günlük döneminde bakılmış antikor testi negatif çıkabiliyor. E, çünkü bunların hepsinin bir süresi var. Şöyle bahsedelim. Bir virüs, bir, bu diyelim ki koronavirüs vücuda girdikten sonra genelde iki ila beş gün içerisinde bir o P C R dediğimiz testin pozitiflik çıkma ihtimali oluyor. Sonrasında virüsün vücuda girişinin yedinci gününden itibaren kandaki o antikor dediğimiz iki tane antikor var. Birisi M, birisi G. Artık herkes biliyordur çünkü herkes antikor testi yaptırdı. M dediğimiz test yedinci günden itibaren yükselmeye başlıyor. Ve o ikinci haftada pik yapıp düşmeye başlıyor. G dediğimiz antikor da ikinci haftada yükselmeye başlayıp üçüncü haftalarda pik yapıyor. Yani siz bu zaman aralıklarının dışında bir anda baktığınız zaman, uygun zamanda uygun teste bakmadığınız zaman testi negatif olarak saptayabiliyorsunuz. Biz böyle hastalarda ne yapıyoruz? Mesela bir klinik bulguyla gelmiş bir hasta P C R'ı negatif çıksa bile hastaya diyoruz ki eğer toparlaman olmazsa, kötüye gidersen, ateşin devam ederse tekrar gel diyoruz. Farklı tomografi gibi, kan tetkiki gibi tetkiklerimizi tekrarlıyoruz. O başta baktığımız P C R negatifse bir daha bakıyoruz ki hastalığın tanısını net bir olarak e, yapalım diye. Mutlaka bir yerlerden bir şeyler çıkıyor sonra. Tamam, ona o yüzden dikkat ediyoruz ve sağlık personeline güveniyoruz bu konuda. Aysel Hanım sormuş, e, aşı olduktan kaç gün sonra ağrı kesici kullanabiliriz? Şimdi aslında e, bir aşı olduktan sonra çok fazla medikasyon kullanmamak gerekir. Ama dayanılmaz bir ağrı olduysa, hani çok e, şiddetli bir ağrı, ateş çıktı, o zaman ağrı kesici kullanılabilir. Yani o kadar da böyle kesin katı bir kural değil. Tolere edebildiğimiz seviyede kullanmayacağız ama eğer diyelim ki gecesinde ateşimiz çıktı ya da dayanılmaz bir kol ağrımız oldu. Yani ama yani dayanılmaz olduğu zaman kullanabiliriz. Hani bunda bir sakınca yok. Antibiyotikler de gene aynı şekilde. Mesela antibiyotik e, kullanıyorum. E, işte ben aşı olabilir miyim diye sorular çok geliyor. E, bu durumda da antibiyotik kullandığınız e, hastalık akut dönemini geçirdiyse, yani o anda ateşiniz yoksa, e, klinik olarak düzeldiyseniz, antibiyotik sadece süresini tamamlamak için devam ediyorsa aşı olabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok bunda.
Mecnun Bey sormuş, e, astım ve kronik akciğer hastalığı olanlar ne yapmalı? Astım ve kronik akciğer hastalığı olanlar kendilerini çok daha fazla kat korumalı. Öncelikle korumalı. Nedir? Maske, mesafe, el hijyeni. Başından beri söylediğimiz üç e, kelime. Bunlara dikkat edeceğiz. Toplu, yani toplu ortamlarda bulunmayacağız. Gerekmedikçe e, evimizden dışarı çıkmayacağız. Ama tabii ki sedanter dediğimiz bir yaşam tarzına da girmeyeceğiz. Kısıtlı ölçüde de olsa sporumuza, egzersizimize devam edeceğiz. Ama özellikle kendimizi koruyacağız, daha fazla koruyacağız. Mustafa Bey sormuş, Aralık ayında Covid oldum. Ben de çok halsizlik bıraktı. Bununla ilgili ne yapabilirim? Evet, Covid geçiren hastalarda bazen aylarca süren halsizlik, öksürük gibi şikayetler olabiliyor. Bir kere öncelikle zaten Covid geçiren bir hastanın periyodik olarak kontrollere gitmesi gerekiyor. Genelde hani kabaca altıncı haftasında, bir üçüncü ayında, bir altıncı ayında mutlaka kontrollere gitmesi gerekiyor bu hastaların. Ve özellikle hastalığın akut dönemi dediğimiz ilk döneminde bu e, yükü göğüs hastalıkları uzmanları ve enfeksiyon hastalıkları uzmanları daha çok çekiyor. Ama özellikle birinci aydan sonra devam eden halsizlik gibi, öksürük gibi durumlarda mutlaka göğüs hastalıkları e, doktoruna görünmek gerekiyor. Neden? Çünkü Covid akciğerde ya da akciğer dışı bazı yer, e, organlarımızda pıhtılaşmayla ilgili olmak üzere hani öncelikli bazı hasarlar bırakabiliyor. Ve bu hasarların takibini, tedavisini mutlaka göğüs hastalıkları uzmanının değerlendirmesi gerekiyor. Ee, bazı hastalarda gene bu halsizliğin nedeniyle bir kalp kası iltihabı olabiliyor. Bu sadece COVID'e özgü bir durum değil ama her viral enfeksiyonda görebileceğimiz bir durumdur. Belki bir göğüs hastalıkları doktoru sizi kardiyoloğa yönlendirebilir. Ee, yine e, bazen hiçbir organik sebep dediğimiz hani bir patolojik bir bulgu olmasa da bu hastalarda halsizlik olabiliyor. Bu da genelde ama tabii ki öncelikle bütün nedenlerin dışlanmış olması lazım. Ee, Covid anksiyetesi diye bir şey var, Covid depresyonu diye bir şey var. Aslında post-Covid sendromu dediğimiz bir hadise oldu bu koronavirüsten sonra. Hastalar anksiyetesinden aslında altta yatan hiçbir şey olmasına rağmen halsizlik ve öksürük gibi şikayetlerle gelebiliyorlar. Bunlar da psikiyatriden ve işte fizik tedavi ve rehabilitasyon dediğimiz tıp branşından çok güzel faydalar görebiliyorlar. Dediğim gibi göğüs hastalıkları uzmanının kontrolü altında psikiyatri, fizik tedavi ve rehabilitasyon gibi branşlara başvurarak bununla baş etmenin yolunu bulabiliriz. Şadiye Hanım sormuş, evde kovid on dokuza alınması gereken, karşı alınması gereken önlemler nelerdir demiş.
Her zaman aynı şey. Maske, mesafe ve şey. Ama tabii ki evde hani top, el hijyeni. Evin içinde maske takmak yani tabii ki hani çok pratik bir şey değil. Ama bir hasta olduğunda, ev içerisinde bir hasta olduğunda o hastayı en kısa sürede izole etmek gerekiyor. Yani o kişiyi bir kere diğer aile bireylerinden hemen ayırmak gerekiyor. O kişinin ev içinde maskeyle dolaşması gerekiyor. E, mümkünse tuvaletini, banyosunu ayırması gerekiyor. Zaten hastalık eğer ağır bulgular varsa mutlaka sağlık kuruluşuna başvurmasının sağlanması gerekiyor. Onun dışında e, yani mesela dışarıdan eve geldiğimiz zaman el hijyenimize dikkat edeceğiz. Elimizi eve gelince su sabunla yıkayacağız. Yani artık eve gelince el antiseptiği, dezenfektan değil. Eve geldiğimiz zaman elimizi su ve sabunla yıkayacağız. E, maskemiz varsa o maskemizi uygun bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Onu e, işte e, bir poşetin içine koyup bağlayıp o şekilde ayrı bir poşetin içine tekrar atmak gerekiyor. Ev içinde bir hasta varsa e, zaten her sağlık kuruluşu mutlaka o hastalara çıkarken yapması gerekenler işte ev temizliği ile ilgili bir form şeklinde bilgiler veriyor. Çok çok sık tutulan işte kapı kolu gibi, ne bileyim ben telefon gibi elle temasının çok olduğu işte kapı kolları, prizler, şeyler, lamba düğmeleri, hani bunların alkollü bir bezle ya da işte yüzde bir sulandırılmış çamaşır suyuyla temizlenmesi gerekiyor. Market alışverişinden az önce bahsettik, işte eve geldiğimizde el hijyenimizin sağlanması gerekiyor. Bunlar hani ve dediğim gibi evde bir hasta varsa mutlaka en kısa sürede izole edilmesi gerekiyor. Ee, Ozan Bey sormuş. Hastalık şüphesi olan kişilerin evde diğer bireylere hastalığı bulaştırmaması için nelere dikkat etmesi? Aslında e, dikkat etmesi gerekir demiş. Aslında az önce söylediklerimi bununla beraber saymış oldum. E, kendini izole edecek, e, tuvaletini, banyosunu ayırabiliyorsa ayıracak, mümkünse ayrı bir odada yemek yiyecek. Eğer bunlar mümkün değilse halk, ev halkı arasında en az bir buçuk metre mesafesini koruyacak. Maskesiz onların ortamına girmeyecek. Bulunduğu odayı sürekli havalandıracak ama pencere açarak, yani kapıyı kapatıp penceresini açarak havalandıracak. Onun dışında ilaç verildiyse, hani işte bir durumu varsa mutlaka yani sağlık kuruluşunda kontrolüne devam ettirecek. Bu şekilde kendisini ve diğer aile bireylerini koruyabilir. Adem Bey sormuş. Bende anemi ve kansızlık var. Yani demir eksikliği. Yarın aşı olacağım. Aşı olunca bir yan etkisi olur mu? Yani bu böyle bir şey bağ, bağıntı yok açıkçası. Hani anemi olmasıyla aşıyla ilişkili bir yan etki olmasının birbiriyle bir ilişkisi, bağlantısı yok. Kullandığı ilaç varsa ilaçla da ilgili bir sıkıntı yaşamaz. Merak etmesin Adem Bey. Ee, ama aşı için hani bunun dışında herhangi bir şekilde bir yan etki olabilir. Zaten bunu aşı yapan personel nedir? Aşı yapılan yerde bir ağrı olabiliyor. Bazen orada bir kızarıklık, şişlik gibi bulgu olabiliyor. Çok nadiren o kolda uyuşmalar olabiliyor. E, ateş çıkabiliyor. Hani bunlar e, bir hafta içerisinde olup geçiyorsa çok e, ciddi sıkıntılar değil. Ama daha da uzarsa zaten mutlaka aşı olduğu birime bununla ilgili bilgisini vermesi gerekiyor. Emirhan Bey sormuş, kovid on dokuz testini hangi durumlarda yaptırmalıyım? kovid on dokuz testini şüphe duyduğumuz her durumda yapmamız lazım. Ama tabii ki buna bir sağlık e, uygulayıcısı karar verecek. Yani buna aslında hastalar karar veremez. Diyelim ki bir kişiyle temas ettiniz ve işte o kişi COVID çıktı. O temas sürecinizin iki hafta içerisinde işte on gün daha çok e, izolasyon temas önlemleri alınıyor. Bu bulgular yönünden takip ediyorsunuz. Bulgularınız olursa COVID testi yapılıyor. Ya da e, bazı kurumlarda hani noktasal böyle taramalar yapılabiliyor. Ama genelde e, bakanlığın da rehberinin önerdiği şey bir şüphe varsa, hastalıkla ilgili bir bulgu varsa e, COVID testi yapılıyor. E, Dila Hanım sormuş, ikinci kez kovid on dokuz olma ihtimalim var mı? Evet Dila Hanım, maalesef var. E, çok görüyoruz e, maalesef. E, Covid geçirip e, iki üç ay sonra tekrar geçirenler de olabiliyor. Genelde bu sürenin hani üç aydan sonra olması bekleniyor. Hani bir kişi Covid geçirdiği zaman üç ay içerisinde tekrar Covid olma ihtimalini biz düşük olarak varsayıyoruz ama hiçbir zaman olmazsın demiyoruz hastalara. O yüzden Covid geçirsek de aşı olsak da e, temas önlemlerimize, maskemize, el hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. E, evet, son sorumuzu e, alıyoruz. Ezgi Hanım'dan gelmiş. E, kovid on dokuz geçirenlerin bağışıklığı ne kadar soruyor? Aslında bana cevap verdim az önce. En az üç ay sürüyor diye kabul ediyoruz. E, bunun altı aya kadar sürdüğüyle ilişkili e, bulgular da var. Ama yani bu dediğim gibi Covid geçirdikten sonra bazen bir ay sonra Covid geçirenler olabiliyor. Ama ortalama kabaca diyebiliriz ki bir kişi Covid geçirdiyse en az üç ay bu virüsten korunması öngörülebilir. E, Bugünkü canlı yayınımız sona, sona erdi. Yayınımızı daha sonra Facebook ve YouTube üzerinden de seyredebilirsiniz. Dinlediğiniz için ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.